23 Nisan günü biz esasen resmi olarak yapılan bir kutlamalar programı var. Biz onu yine eksiksiz olarak yapacağız. Yani 23 Nisan günü sabahleyin meclis bahçesindeki Atatürk anıtından başlayan, hemen akabinde Anıtkabir'de Başkanlık Divanı olarak ziyaretin olduğu, daha sonra birinci meclis binasında yapılan program ve arkasından saat 14'te Meclis Genel Kurulu'nda özel gündemle yapılan toplantı. Bunları gerçekleştireceğiz. Yani bu konuda bir değişiklik yok. Bizim ertelediğimiz programlar insanların bir arada bulunduğu, kalabalık olarak bulunduğu programlardı. Özellikle 23 Nisan günü olacak programlarımız hep bütün milletimizin her yerinden, vatan topraklarının her yerinden katılacağı ve aynı heyecanı aynı anlarda, aynı dakikalarda hissedebileceğimiz bir program mahiyetinde planlamıştık, düşünmüştük hep. Şimdi tabii bu şartlar altında ne yapabiliriz diye düşündük ve bir önerimiz oldu. Saat 21'de, 23 Nisan Perşembe günü saat 21'de Türkiye'nin her tarafında bütün vatandaşlarımızın katılımıyla İstiklal Marşımızı hep beraber söyleyelim diye bir davetim, bir çağrım oldu. Saat 21'de isteyen evlerinin istediği yerinde, balkonlarda, pencerelerde, evin içerisinde, yayın organlarının da o saat, o an itibarıyla İstiklal Marşı'nı gireceği şekilde bir hazırlıkla hep beraber aynı dakikalarda İstiklal Marşı'nı söylemeyi önermiştim. Güzel bir kabul gördü. Tepkiler, olumlu tepkiler çok yüksek düzeyde geldi. İnşallah bunu gerçekleştireceğiz. 83 milyon hep beraber saat 21'de yine davetimi tekrarlıyorum. Evlerimizden katılarak, çünkü evde olmamız, evde kalmamız çok önemli bu süreçte. Bu da bir vatan hizmetidir çünkü artık hem sadece kendimizi değil, diğer bütün vatandaşlarımızı, başta yakınlarımız, büyüklerimiz olmak üzere, onlar dahil olmak üzere hepimizi korumak için evde kalmak ve Sağlık Bakanlığımızın açıklamış olduğu bütün o kısıtlamalara riayet etmek çok önemli.
Kesinlikle.
Biz de bunlara riayet ederek yapabileceğimiz bir program sunmuştuk. Kabul gördü. İnşallah onu hep beraber saat 21'de aynı coşkuyu, aynı dakikalarda kalplerimiz aynı heyecanla atarak paylaşacağız, yaşayacağız. Bugünlere gelmemizin sebebi olan hususları, insanları, kişileri, mücadeleleri hatırlamamız lazım. Bu anlamda başta İlk meclis başkanımız, milli mücadelenin lideri, Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, onun arkadaşlarını, silah arkadaşlarını, mücadele arkadaşlarını, başta istiklal mücadelemiz olmak üzere şehitlerimizi, gazilerimizi, onlardan vefat edenleri ve bugüne kadar vatan için, millet için, devlet için mücadele eden, canını ortaya koyan bütün vatandaşlarımızı, bugünlere gelmemizde emeği geçen herkesi burada rahmetle, minnetle, şükranla anıyorum.